Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir video haberimizle sizlerle yeniden beraberiz. Bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak gönderimizin altına yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Rusya'dan akıl almaz Türkiye hamlesi geldi. Putin Erdoğan'ı böyle şaşırttı. Rusya'dan elimize gelen bir son dakika bilgisini sizlere aktarıyoruz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kahramanmaraş'ta yangın söndürme uçağının düşmesi sebebiyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a taziye mesajı gönderdi. Putin konuşmasında Rusya'da Türkler gibi doğal afetlerle mücadele ediyor, kayıpların acısı bizi birleştiriyor ifadesini kullandı. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Kahramanmaraş'ta BE-200 yangın söndürme uçağının düşmesi sebebiyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a karşı bir taziye mesajı gönderdi. Kremlin Sarayı'ndan yapılan açıklamaya göre Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Recep Tayyip Erdoğan'a Kahramanmaraş'ta Orman Genel Müdürlüğü hizmetinde kullanılmış yangın söndürme uçağının düşmesiyle ilgili bazı açıklamalar yaptı. Rusya lideri Putin mesajında, Rusya'da Türkiye gibi doğal afetlerle mücadele ediyor. Kayıpların en acısı bizleri birleştiriyor. Sizden taziyelerimi yaşamını yitirenlerin ailesine iletmenizi rica ediyorum ifadesini kullandı. Uçakta hayatını kaybetmiş Rusyalı mürettebatın aileleri içinde taziye mesajı yayınladı. Putin taziye mesajında BE-200 uçağının mürettebatı Türk uzmanlarla birlikte en önemli insani misyona katılarak insanların hayatlarını savundular. Türkiye Cumhuriyeti'nde büyük çaplı yangınlara karşı savaştılar. En zorlu koşullarda hareket ederek görevlerini yerine getirdiler. Bu cesur insanların hatırasının hem Rusya'da hem de Türkiye'de sonsuza kadar devam edeceğinden eminim diyerek bir konuşma yaptı. Değerli izleyenler, Rusyalı lidere yaptığı bu konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. İlerleyen videolarda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın, esenlikte kalın.